Teşekkür ederim, teşekkür ederim arkadaşlar. Çok şükür kavuşturana böyle bir açılış yapalım dedik. Çünkü 5 senedir benim ömrümü yediniz. Hocam YouTube kanalı aç, YouTube kanalı aç, YouTube kanalı aç. Çok şükür artık açtık ve sizlerleyiz. Peki bu kanalda ne olacak? Arkadaşlar kanaldaki çalışmalarımıza 21 günlük hızlı okuma ve anlama tekniklerine yönelik dikkat sürekliliğini artırma, dikkat seçiciliğini, konsantrasyonu artırma çalışmalarıyla başlayacağız. Tabii bunun içinde ne var? Göz egzersizleri var, amaca yönelik okuma teknikleri var, var da var. Bu içeriği zaten size anlatacağım. 21 günlük eğitim programımızın içerisinde ne olduğuyla ilgili içerik videosu ayrı olacak arkadaşlar. Ne olacak? Kısaca söyleyeyim. Hızlı okuma ve anlama tekniklerine yönelik dikkat sürekliliğini artırma çalışmalarımız olacak. Alt başlıkları tanıtım videosunun içerisinde mevcut. Peki başka ne olsun bu kanalda? Başka ne olsun arkadaşlar? Türkçe nokta atışı bilgiler olsun. Paragrafta hız olmazsa olmaz. Paragrafta hızlandıran pratik yaklaşımlar ve tüm taktikler. İşe yaramayanlar ve artık işe yarayanlar diye ikiye ayırdığımız tüm taktikler mevcut olacak bu kanalda. Peki hocam şu hızlı okuma ve anlama teknikleriyle hikayeniz nedir? Nasıl başladı diye soranlar var. Arkadaşlar hızlı okuma ve anlama teknikleriyle hikayem benim 2004 yıllarında, 2003-2004 yıllarında TRT'de, dramaturjide ve dış haberlerde çalıştığım yıllarda başladı. Dramaturji mi, dış haberler mi? Hocam sizin ne işiniz var oralarda diyorsunuz, duyuyorum bunları. Evet arkadaşlar, ben üniversitede okurken TRT'de dramaturjide ve dış haberlerde çalışıyordum. Haber yazımı, muhabirlik ve metin yazarlığı yapıyordum. Dramaturji zaten benim özel bir ilgi alanım. Peki dramaturjide ne yapıyorduk biz orada? Arkadaşlar sabahtan akşama kadar dizilerin ve filmlerin senaryolarını okuyorduk. TV programlarının senaryolarını okuyorduk. Onları analiz ediyorduk. Karakter analizleri yapıyorduk. Tahlillerini yapıp dosyalarımızı teslim ediyorduk. Bu iş gerçekten ciddi anlamda bir dikkat, konsantrasyon gerektiren bir işti. Çünkü belli bir süremiz vardı ve bu süre içerisinde hızlı okumak, doğru anlamak ve doğru muhakeme etmek zorundaydık. İşte ben orada tanıştım hızlı okuma ve anlama teknikleriyle. Evet, o dönemde TRT'de bunların eğitimlerini aldık uzman kişilerden. Hatta selamlar olsun TRT'nin baş spikeri Şener Mete'den de diksiyon derslerini aldık. Soruyorsunuz ya bazen, TRT'nin baş spikeri Şener Mete'dir benim hocam. Ellerinden öperim hocam. Peki bu işi yaparken bize en çok gereken şey dikkat sürekliliğiydi ve biz aslında orada otomatikmen uygulama sırasında dikkat sürekliliğimizi geliştirmek durumunda kaldık. Eğitimler, sertifikalar, seminerler, Neler neler neler. Ama ben size şunu söyleyeyim. Ben işi aslında orada kaptım. Yani önemini orada anladım. Sonrasında 2006 yılında işte yüksek lisanslara başladım. Bir sürü işte yüksek lisanslar, o sırada bir sürü şey okumam gerekiyor. Birçok şeyi aynı anda yapmam gerekiyor. Hızlı okuyup hızlı anlamam gerekiyor. İstemeden bir gelişim sürecine girdim. Bir taraftan da öğretmenlik yapıyorum tabii ki de 2006 yılından itibaren. Hem TYT, LGS, KPSS hepsine birden girdik. Hem yazarlık hem öğretmenlik olarak. Bu dönem içerisinde çok yoğunsun, her şeyi çok hızlı yapmak zorundasın. Yani hayat beni açıkçası hızlı okuyup hızlı algılamaya mecbur kıldı. Bu dönemde öğretmenlik yaparken öğrencilerimi gözlemledim. Ya evet, konuyu anlatıyorsun. Öğrenci o an anlıyor. Ama daha sonra kendiyle baş başa kaldığı zaman hocam ben aklımda tutamıyorum. İşte bir türlü dersin başına oturamıyorum. 10 sorudan sonra dağılıyorum. Paragrafın sonuna geldiğimde başını unutuyorum. Dikkat sürekliliğimde sıkıntı var, dikkatim dağınık, dikkat eksikliğim var gibi gibi birçok şikayetinizi dinledim ve gözlemledim. Zaman zaman kendimce çareler bulmaya çalıştım. İşte soruyu şöyle çöz, böyle çöz, şunu yap, bunu yap. Tamam, ben bazen kendimi suçladım. Acaba benden mi, şu hocadan da dinle gibi birçok yola başvurdum. Bir gün bir öğrencim var. KPSS'den bir öğrencimdi. Kendisi müzik öğretmeniydi. Paragraf çözemiyor çocuk, okuduğunu anlamıyor. Arkadaşım dedim, sen artık <laughs> o dönemde de hani davranış bilimleriyle falan ilgileniyorum. İşte beyin incelemeleri falan yapıyoruz. Yani yavaş yavaş ciddi anlamda bu işlerin farkına varmaya başlamışım. Sen dedim git bir kan tahlili yaptır. Evet, arkadaşımız gitti bir kan tahlili yaptırdı ve kan değerleri inanılmaz derecede düşük çıktı. Evet arkadaşlar, kan değerleriniz düşükse, beslenmede sıkıntı varsa, uyku düzensizliği varsa bunlar zaten başlı başına dikkat dağınıklığı ve dikkat eksikliği sebebi ve okuduğunuzu anlamakta tabii ki de zorlanırsınız. Bunlarla ilgili bol bol canlı yayınlar yapacağız ve konuşacağız. Bunlar ayrı bir kısım. Daha sonra sizin hikayeleriniz, şikayetleriniz, sizinle olan sohbetler, rehberlik sırasında sizden edindiğim bilgiler derken davranış bilimleri de bunun üstüne eklenince son 5 senedir ben artık bu işe gönül vermiş olarak çalışıyor buldum kendimi. Evet, ne yapacağız? Hep beraber uygulamalı etkinlik yapacağız bol bol. Her zaman söylüyorum arkadaşlar, tek başına göz egzersiziyle hızlı okuyup hızlı anlamak mümkün değil. Ve lütfen şunu da bir kenara yazın. Yavaş okumak demek, dikkatli okumak demek değildir. Asla böyle bir şey yok. Hep bizi sınava yollarken diyorlar ya, aman tane tane oku, dikkatli oku. Hayır, hayır, hayır. Kesinlikle yavaş okumak demek, dikkatli okumak demek değil. Konsantrasyonumuzu artırmamız gerekiyor. Konsantrasyon arttığı zaman hızlı bir şekilde okumaya başlıyoruz. İşin en güzel yanı da hızlı okumaktan ziyade hızlı anlamak arkadaşlar. Hemen son noktayı da koyuyorum.
Bu hızlı okuma ve anlama teknikleri sadece Türkçe ile mi alakalı? Sadece paragrafla mı alakalı? Asla, asla, kesinlikle bütün derslerle alakalı, hatta hayatınızın tüm alanıyla alakalı. Niye güzel bir şey değil mi? Her zaman okuduğumuzu hemen anlasak, çabuk algılasak, gördüğümüz bir şeyi unutmasak, hafızamız güçlü olsa, dikkat sürekliliğimiz olsa hayatımızın her alanında bize lazım olan şeyler. Evet, o zaman arkadaşlar dikkat dağınıklığım, dikkat eksikliğim var, konsantrasyon bozukluğum var. Bir türlü dersin başına oturamıyorum, otursam da çok uzun sürmüyor. Paragrafın sonuna geldiğimde başını unutuyorum. Disleksi, öğrenme güçlüğüm var diyenler de bu videolardan faydalanabilir. Hepinize sevgiler ve saygılar. Görüşmek üzere.